Merhaba, vücudumuzun kirli kan dediğimiz kanları taşıyan, kalbe getiren damarlarına ven adı verilir. Ven sistemine genel anlamda venöz sistem adı verilmektedir. Baktığımız zaman şekil üzerinde ve anatomi atlası üzerinden baktığımız zaman kalbimizin sağ kulakçığına kirli kanı getiren, vücudun üst bölgesinden getiren vena cava superior adlı ven vardır. Gene vücudun alt bölgesi ve iç organlarımızdaki kirli kanı getiren vena cava inferior kalbin sağ atriumuna yani sağ kulakçığına açılırlar. Peki bunları oluşturan, örneğin vena cava superior'a dökülen kanlara baktığımız zaman, bunu oluşturan toplar damarlara baktığımız zaman jugüler venler, internal ve eksternal yani iç ve dış jugüler venler innominate venle birlikte oluşturur. Yine koldaki toplar damarlarımıza baktığımız zaman bunlar ikiye ayrılır. Koldaki yani üst ekstremitemizdeki toplar damarlar, yüzeyel olanlar bazilik ve sefalik vendir. Şu şekilde bir seyir izlerler. Örneğin bu sefalik ven, şu ise bazilik vendir. Bunlar kolun yüzeyel venleridir. Bir de derin venleri vardır ki bunların adı hemen eşlik ettikleri arterin adıyla aynıdır. Örneğin brachial arterin yanındaki brachial arterken radyal ve ulnar arterlerin yanlarındaki arterler radyal ven ve ulnar ven adı verilmektedir. Bunun haricinde vücudun alt tarafının kirli kanını kalbin sağ atriumuna getiren damar için vena cava inferior adı vermiştik. Vücudun en önemli, en büyük toplar damarlarından bir tanesidir ve abdominal aortanın hemen sağ tarafında yer almaktadır. Bunun haricinde ilyak venler vardır ve femoral venler görünmektedir. Alt ekstremitelerin de hem yüzeyel hem de derin venleri vardır. Derin venleri alt ekstremitenin yani bacakların arterleriyle aynı benzer adı taşımaktadır. Örneğin femoral arterin yanındaki femoral vendir. Popliteal arterin yanındaki popliteal vendir. Veya tibialis anterior ve tibialis posterior'un yanındaki eşlik eden ve peroneal arterin yanındaki eşlikçi venler o arterlerin isimleriyle anılırlar. Örneğin arteria tibialis anterior, onun eşlikçisi vena tibialis anterior, vena tibialis posterior ve peroneal ven gibi. Bir de nasıl kolumuzun yüzeyel venleri varsa bacaklarımızın da yüzeyel venleri vardır. Bunlar da özellikle varis ameliyatlarında çok karşılaştığımız ve şurada işaretlediğim vena saphena magna adı verilen yüzeyel ven en önemli yüzeyel vendir.
Bu hem varislere neden olan venöz yetmezliği oluşturulmasından sorumlu venlerden biriyken aynı zamanda kalpte kullanılan bypasslarda da alıp kullandığımız damardır. Bir de vena saphena parva, yani küçük toplar damar vardır. O da aşil tendonuyla diz kapağı arkasında yer alan bir toplar damardır. Dolayısıyla bunlardaki kanın yönü, kan akımının yönü parmak uçlarından kalbe doğru gidecek şekildedir. Ve nasıl ki arterler, atar damarlar çok önemliyse toplar damarlar da aynı şekilde insan vücudu için çok önemli özelliklere sahiptir ve bizim büyük dolaşımımızda da önemli rol oynarlar. Teşekkürler.